Merhabalar. Bu videoda hepimizin başına gelebilecek ekran kırılması, çatlamasında laptop ekranı nasıl değiştirilir anlatacağım size. Bunu ev ortamında yapıyorum. Bu demek oluyor ki ev ortamında siz de yapabilirsiniz. Bunun için ne gerekli? Evet, düz bir zemin olması ideal. Vidalarınızı kaybetmeyeceğiniz bir platformda kullanabilirsiniz. Zincir marketlerde bulabileceğiniz bu tarz bir tornavida seti de işinizi görecektir. Evet, şimdi vidaları nereden söktüğümü göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 noktadan çıkarttım. Tabi bunu sökerken buraya bağlı bir mekanizma daha vardı. Şu tırnakları gevşetiyorsunuz. Sonra bu parça tık tık şeklinde tırnaklarından çıkıyor. Şunu da şu kenarından kaldırarak çıkartıyorsunuz. Bunları kırmamaya özen gösterin. Çok ince parçalar, ince plastikler. Gördüğünüz gibi LCD panel kısmı burada. Bu menteşeye sabitlenmesi için, menteşenin ana gövdeye bağlantıları burada. Menteşeye sabitlenmesi için burada da vidaları mevcut. Bu vidaları da söktüm. Şöyle göstereyim. Burada da şimdi aslında gövdeden menteşeleri tamamen söküp üst kasayı alabilirdiniz. Ama ben gerek duymadım çünkü bağlantıları daha aşağıda, bağlantı noktaları daha fazla var. Çok uğraşmadan vakit kazanarak yapmak için bu işlemi buralara menteşelere hiç dokunmadım. Bunlar da üst gövdeye sabit zaten. Dolayısıyla şu yanlarından vidalarını söktüm. Burada 1, 2, 3, 4 tane vidası var. Yani toplamda 8 vida burada var. 2 tane de üstte var. 10 vida. 10 vidayı da buradan söküyorsunuz. Şimdi bu noktada dikkat etmeniz gereken bir şey filmi. Bu parçayı söküp yavaşça bunu geri çekmeniz gerekiyor. Herhangi bir şekilde deforme etmemeye, kırmamaya özen gösterin. Diğer bir nokta enerji kaynağı. Anakarttan alacağı enerjiyi buradan alıyor. Dolayısıyla buradan bunu söküp arkadan da filmi söküp sonra tekrar montajına geldiğimizde de aynı şekilde gövdeye yerleştiriyoruz. Sakince yerleştirmeye çalışın. Görüyorsunuz o kadar kolay değil. Ama şu an yerleşti. Bağlantıyı unutmayın burada.
Şu an oturdu. Bu elektrik bağlantısını tekrar buraya yaptıktan sonra kabloların yerleşmesine, yani kasadaki yerine yerleşmesine dikkat edin. Çünkü buralara tekrar sonuçta kasa parçaları girecek. Görüyorsunuz hepsinin yeri ayrı. Sabitledikten sonra şimdi bu LCD paneli menteşenin yan çıtalarına şimdi şu tırnakların oturduğuna emin olun. Bu arada bu bahsettiğim ve gösterdiğim yöntemlerin hepsi laptop modellerine göre farklılık gösterebilir. LCD değiştirirken de yapmanız gereken arkadaki panelde en alt köşede şunun arka tarafında yer alan bir etiket var. Oradaki numarayı bulmanız. Aynı modelin ekranını yedek parça olarak bulabilirseniz daha ideal. Ama bulamazsanız da LCD panellerden o arkadaki şu etikette yer alan seri numarasından, model numarasından aratabilirsiniz ekranınızı. Evet, montajımızı tamamladık. Elinize sağlık. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum bırakmayı, sorularınız varsa yorumlarda iletmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.